Şu anda Priene ören yerine geldim. Didim'e giderken karavanda şurada park ettim. Park yeri var, müsait. Biraz bir rampa çıkıyorsunuz ama giriş burası. Şurada Priene ören yeri. Burası da krokisi. Şimdi incelerim videodan sonra. Evet, şimdi yürüyüşe başladım Priene'den. Böyle bir merdiven çıktım. Yol böyle çok şey değil. Devam ediyorum. Bakalım şu ileride bir tabela var. Şimdi orayı göstereyim size. Ona göre hareket edeceğim. Bakın bayağı da geniş. Athena kutsal alanı. Yukarı jimnasyon, hamam, tiyatro, Volaterion, Piri, Pritanion, Asklepion, Agora. Bu taraftaymış onlar. Buralarda kalıntılar mevcut. Bu taraftan başlayayım diyorum. Bu tarafta yukarı jimnasyon ve tiyatro var. Hamam var. Şöyle gidelim. Sonra buraya geliriz zaten. Dönerim buraya. Böyle gidelim. Bir bakalım tiyatro nasılmış. Ama çok tepede bir yer. Manzarası bayağı iyi. Aşağısı düz ovadan oluşuyor. Bakın bu görmüş olduğunuz uzunluğu kırk beş metre olan bir Roma hamamı. Hamam kompleksi. Priene'deki en büyük Roma dönemi yapısıdır. Milattan sonra bir ve ikinci yüzyılda inşa edilmiş. Onu da söyleyelim. Bu görmüş olduğunuz külhan kısmıymış arkadaşlar. Bu günümüze kadar gelmiş. Hatta sonradan şuraya bir merdiven de yapılmış. Daha sonra yani bir tadilat geçirmiş burası. iki bin on dört yılında burada bir kazı çalışmaları yapılmış. Ee, biraz da kapsamlı bazı şeyler ortaya çıkarılmış. Restorasyon da yapı-, geçirmiş burası. Bu restorasyonu Alman Arkeoloji Enstitüsü ve Heinz Götze Vakfı finanse etmiş. Onu da belirtmiş olalım. Milattan sonra bir ve ikinci yüzyıl deniyor. Teknik detaylarla çok boğmak istemiyorum ama şöyle ufak bir şey de eklemek istiyorum. Mesela burada B ve C bölümleri diye ayrılmış buralarda. Bazı odalar varmış yani. Mesela ikisinin de birisi yani dereceleri, sıcaklıkları farklıymış. Yani iki odanın da sıcaklığı, birisi böyle iyi, iyi derecede sıcakmış. Diğeri ılık seviyede bir sıcaklığa sahipmiş. Ve onun dışında iki ayrı oda daha bulunuyormuş burada. Birisi soyunma kabini, soyunma odası olarak değerlendirilebilir. Diğeri de oturma yeri olarak kullanılmaktaymış. Bakın şurada da mesela dikkatimi çekti. Burada da yine bir taş var. Taşın da üstünde yazılar var. Ama tabii kırılmış. Üst tarafı nerededir onu bilemeyeceğim. Şöyle şuraya da bir içini de hafiften göstereyim. Bu kadar yani. Şöyle gidiyor. Oralara girmeyeyim şimdi. Genel hatlarıyla bu şekilde ortaya çıkarılmış burası. Burada da böyle bir oda var aslında. Tabii arkeolog ve tarihçi olsa yanımda çok daha kapsamlı, güzel bir anlatımla sizlere paylaşırdık. Ama benim gördüğüm izlenimlerimi anlatıyorum.
Bu buradaki bilgilendirme panolarını okuyup size özet geçiyorum genel anlamda. Artık dilim döndüğünce ne kadar anlatabilirsem. Mısır tanrıları kutsal alanındayım. Arkamda gördüğünüz yer. Burası milattan önce üçüncü yüzyılda Mısırlı Ptolemaios krallarının etkisi altındaymış. E, Mısır tanrıçası Isis ve Mısır tanrıları Serapis, Anubis ve Harpokrates'in adına buraya bir kutsal alan inşa edilmiş. Bakın burada da bu görmüş olduğunuz bir e, sunak, küçük bir sunak. Milattan önce üçüncü yüzyıla ait olduğu söyleniyor. Tapınağın e, kutsal alanın adandığı tanrılardan Isis, e, Serapis ve Anubis'in adının geçtiği bir sunakmış bu. Kutsal alanda böyle bir onların adına, tanrıların adına bir sunak yapılmış. Şimdi de tiyatro alanına doğru ilerliyorum. Bakalım bu burada böyle bir e, bu duvar az önce gösterdiğim hamam yapısının duvarı. Aha, tiyatroyu da gördüm şurada. Hemen bir bakalım. Vallahi şurada böyle bir girişi var, oldukça güzel. Bakalım şöyle göstereyim. Oo, harika. Ha, muhtemelen şu yukarılara şuraya kadar gidiyor. Şurada bir duvar var. Oraya kadar gidiyor burası. Harikaymış ya. Bakın burada da böyle sütunlar var. Bakın bu ön tarafta böyle koltuklar var. Bu koltuklara soylular oturuyor. Krallar, soylular oturuyor. Bilginiz olsun. Daha evvel mesela ben bunu Mira antik kentinde de görmüştüm. Patara'da da vardı. O dönem böyle protokol diyelim. Bir nevi o dönemin protokolü böyle. Burada da böyle bir lahit gibi bir şey var ama şöyle bir yukarı çıkalım bakalım. Evet, bu yukarı çıktım tepeye. Manzara muhteşem. Eşsiz bir manzara var gerçekten. Ya muhtemelen buraya doğru devam ediyordur bu geçmişte. Ama tabii şu an o biraz yok olmuş. Oranın da bir restorasyona ihtiyacı var. Ama arkadaşlar şuraya şöyle çıktı, çıktım ve yani bu manzara insanı böyle bir wow dedirtiyor. Güzel, hakikaten güzel. Şimdi şuraya gideceğim, biraz oturacağım. Çok sıcak hava. Biraz dinleneceğim. Arka taraf böyle çam ağaçları var. Yani şu arka duvara kadar muhtemelen böyle vardı geçmişte bu tiyatro alanı. Ama yani ben böyle tiyatro alanlarını antik kentlerde çok seviyorum. Ayrı bir havası var. Havası da oluyor yani hakikaten. Bakın tiyatronun da hemen arka tarafında böyle bir alan da var. Yani çok etkileyici. Ben bu tarz alanlar benim hoşuma gidiyor. Şuradan gidelim. Yani tiyatronun tarihiyle ilgili de bir bilgi yok. Burada böyle bir alan var ama şuradan devam edelim.
Oo, böyle bir caddeye geldik. Bakın burası da bir bazilika, kentin en büyük kilisesiymiş. Bah, e, Piskoposluk Kilisesi olarak da yazıyordu. Milattan sonra beş ve altıncı yüzyılda inşa edilmiş. Hemen tiyatronun karşısında. Bakın arka tarafımız tiyatro. Ee, şurada tam yarım daire şeklinde gördüğünüz yer oturma alanıymış. Sintronon denilen üç nefli bir yapıymış bazilika. Dediğim gibi ve milattan sonra bin üç yüzüncü yılına kadar burası kullanılmış, ibadete elverişliymiş, öyle söyleyeyim. Oldukça önemli bir bilgi bence bu. Uzun yıllar burası hizmet etmiş. Athena kutsal alanına geldim. Yolu böyle. Buradan önden doğru. Şimdi şöyle bir dönem. Bakın şurada duvarı da var. Bayağı şey bir yüksek bir duvarı var. Girişi burası ama tabii şöyle bir yapı kalmış sadece kapıdan. Evet. Şu sağ tarafta sütunları da görüyorsunuz. Şimdi tarihsel bilgilerinden de bahsedeceğim ben size. Burası Tanrıça Athena Polias'a adanmış. Mimar Piteos tarafından milattan önce dördüncü yüzyılda planlanmış. Bakın burası bayağı da geniş. Kentinde en büyük tapınağıymış. Bir kayanın sırtına inşa edilmiş deniyor. İşte o kaya da bu. Burada hakikaten kentin güzel bir noktasına konumlanmış. Manzarayı görüyorsunuz. Bayağı dümdüz ova buralar. Harika bir manzara var. Şimdi şuralara da devam edelim. Buranın başlangıcında Büyük İskender maddi açıdan fonlamış burayı. Yani e, buranın yapılmasında parasal olarak yardımda bulunsa da e, bitirilme süreci ilk Roma İmparatoru Augustus dönemine kadar sürmüş. Yani milattan sonra on dördüncü yüzyılda deniyor yani. E, öyle bir uzun bir süren bir süreç olmuş. Şimdi şöyle manzarayı da göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir yapı. Ama tabii önemli bir kısmı bu şekilde duruyor. Yani bunlar inşallah böyle tamamlanır. Bu şekilde bir hal alır. Mesela buradaki gibi. E şunun gibi ben buranın etrafının bu sütunlarla kaplı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla sütunlardan burada çok var. E, muhtemelen de öyledir zaten. Umarız ileride, ilerleyen yıllarda buralarda daha böyle bir e, restorasyon tamamlanır ve biz de burayı daha böyle güzel tanıtırız. Bakın yazmıyor ama bunların ben ev, ev olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela böyle bir iki odalı, bakın gördüğünüz üzere merdiveni var. Burası muhtemelen giriş kısmı. Şurada da böyle bir taş var ama hatta üstünde de bir şeyler yazıyor. Bakın şöyle kep, kepaon gibi bir şey yazıyor yani. Hani bizim alfabemize göre tabii. Bunların ben Helenistik dönem evleri olduğunu düşünüyorum. Bu tarafta da var yine bu tarz kalıntılar gördüğünüz gibi.
Bunlar muhtemelen evdir ya da gıda pazarı, bilmiyorum, aşağıda mı, şimdi gidince bakarız. Bir tabela vesaire varsa, bir pano gösteririm ama yani bence evdir yani. İşte bahsettiğim manzara bu. Dümdüz ova karşısı arkadaşlar. Ovanın böyle hemen eteğine burada bir dağ var. Kayanın sırtına dayanmış bir şehir. Priene. Çok da güzel burası. Tarım arazisi. Hakikaten oldukça güzel manzarası var. Bakın bu caddeden buradan böyle bir merdiven var. Şu Athena Tapınağı'na çıkıyor olabilir. Çünkü şurada hemen tapınak. Şu arka tarafta. Buradan da bir, hatta bakın duvarı da var en arkada. Buradan doğru bir oraya merdivenle çıkış yapılmış, yol yapılmış. Güzel yani, bakın burayı da göstereyim. Böyle sütunlar var ama tabii yani hani nerede o sütunların yeri vesaire tespiti biraz tabii zor yani. Zaman alacak şeyler. Tabii onlar kayıt altına alınacak, numaralandırılacak vesaire. Yani çok büyük bir yapbozun içindeyiz şu an adeta. Yani parçanın sayısı belli değil yani. On binlerce parça var. Belki yüz binlerce. Tabii arkeologların da işi zor yani. Bir yandan da bu arada kazı çalışmaları da devam ediyor. Onu da belirtelim. Kazı çalışmaları var burada da. Umarız ilerleyen yıllarda ve daha güzel neticeler alınır ve ziyarete, sergilenmeye açılır. Bakın burada bir tabela gördüm. Et ve balık pazarı diyor. Ya tabii buradan bir şey anlaşılmıyor tabii ama. Bakın yine burada da böyle bir alan var. Ve taşlarla dolu. Çok ne anlama geldiğini bilmiyorum ama ağaçlar böyle devrilmiş ya da kökünden gitmiş hatta yani. Fırtınada mı artık şey oldu kendiliğinden, onu bilemeyeceğim. Böyle bir yer var. Şurada da bayağı geniş duvarlar var. Şimdi gıda pazarı hakkında bazı bilgiler gördüm. Şimdi bakın şurada mesela gıda pazarındaki mermer masalar diyor. Hemen şu arka tarafta, oraya yakından gidip göstereceğim. Burası iki bin on iki iki bin on dört yıllarında yapılan araştırmalar neticesinde kentin ilk planlamasında yer almadığı ortaya çıkmış. Milattan önce dördüncü yüzyılda planlanmış fakat Agora'dan daha sonra inşa edildiği belirtiliyor. E, bu panodaki bilgilendirme yazısında. Ya bunlar gıda pazarında işte burada insanlar ürünlerini satıyorlarmış. Bakın bunlar işte mermer masa diye geçiyor. Şurada da var. İki tane. Bunlar ortaya çıkarılmış kazılar sonucunda. Burada işte ürününü gel vatandaş gel <laughs> şeklinde o dönem satılıyormuş. Şimdi böyle bir alana geldik. Bakalım şuraya bir bakacağım sizin için. Burası da Kutsal Stoa. Agora'nın kuzey stoası.
yüz on altı metreyi aşan uzunluğuyla Priene'deki üstü örtülü en uzun yapıymış arkadaşlar. Yapılan çalışmalar neticesinde yüz yirmi yılı aşkın bir süredir yerde yatan bu mimari parçalar tasniflenmiş, numaralandırılmış vesaire, bunlar tamamlanmış ve bu şekilde birleştirilerek sergilenmiş, sergilenmeye başlanmış. Milattan önce yüz otuz yıllarına ait deniliyor buranın yapım süreci. Ee, şimdi şurada da bakın bir e, sembolik bir fotoğraf var. E, bu şekilde olduğu düşünülüyor. kırk dokuz sütundan oluşuyormuş. Onu da belirtelim. Bakın burada yine tepesi, yani çatı kısmı bulunmuş, çıkarılmış. Sütunlar da yine aynı şekilde duruyor burada. Burada sergileniyor burası. Burası da Agora arkadaşlar. yetmiş beşe kırk altı metre ölçülerinde. Burada kentteki yapılara finansal destek sağlayan, gıda hibesi yapanların onları onore etmek amacıyla onur anıtları varmış. Ve e, bu onur anıtları böyle törenlerle konuluyormuş, heykelleri böyle, ama bunların üzerine, yani benim anladığım o şekilde, şurada bir pano vardı, onu okudum. Anladığım o, sadece bu kaideleri kalmış deniliyor. E, bu kişilerin burada böyle heykelleri sergileniyormuş. Dini törenlerle vesaire böyle bu şekilde bir e, tören şeklinde konuluyormuş bu heykeller. Burada Agora'da. Bakın bunları bu, bu e, anıtların taşları da burada görüyoruz yine bu tarafta da. Burada da böyle bir cadde var. Burada eskiden muhtemelen burası da caddeydi. Çünkü ilerisi de gıda pazarı. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Şurada bir duvar var ama hani o duvar sonradan mı yapıldı? Çok böyle hani eski gibi de durmuyor. Şu tam karşımızdaki. Şöyle bir gidelim. Artık zaten sonuna geliyoruz Priene'nin. Çünkü bayağı da genişmiş bu arada. Ben bu kadar büyük bir yer olduğunu tahmin etmemiştim. Ama güzel bir yermiş. Ben beğendim. Yani burayı ben tavsiye ederim gelmenizi. Buranın çok keşfedilmemesini şaşırdım. Çünkü bayağı da büyük. Bayağı sakin. Gördüğünüz gibi rahat rahat geziyoruz. Fotoğraf çekiyorum. Şöyle bir girdim ama devamında da bir şey var mı yok mu? Yani sanki yok gibi. Bir bakalım şöyle. Ha, burada böyle bir sanki kutsal bir alan. Kilise gibi. Sanırım öyle bir yapı var. Herhangi bir şey yazmıyor. Kemerli böyle camları var. İçinde ve artık ağaç çıkmış. Ha, buranın devamına gitmeyeceğim. Zaten rüzgarlı.
Tabii şimdi burası böyle bir tepeye kurulduğu için bu arada Agora'dan da yine örnek vereyim. Şu devamını böyle biraz e, tıraşlamışlar bu alanı. E, yani daha düz bir zemin kazanmak için biraz tıraşlanmış. Biraz da böyle e, balkon gibi teras yapmışlar şu taraflara. Onu da söyleyeyim. Öyle bir bilgi de vardı o tabelada. Şurada solda bir araba var, görüyorsunuzdur. Ha, oraya da nasıl gitmiş o araba o fikrim yok. Bu çalışanların muhtemelen o araba. Çünkü buraya giriş yok yani araçla ama. O tarafa doğru böyle bir günümüzdeki yani dolgu sistem malum. Burada da hani hafiften öyle bir şey yapılmış. Bakın Bouleuterion'a geldik. Burada e, polis adı verilen antik kent devletlerinin e, kamu ile ilgili işlerin, kararların alındığı en önemli bina. Öyle söyleyeyim. Kent meclisi bir nevi, öyle söyleyeyim. Buraya gelip e, burası e, köşeli bir yapı gördüğünüz üzere. Ortasında da bir tanrı ile ilgili bir kutsama alanı da yapılmış. Buraya yaklaşık beş yüz üye gelip e, kentle ilgili kararlar alıyormuş. Milattan önce iki yüz yılına tarihleniyor buranın inşası. Hakikaten güzel, yani önemli. Günümüze kadar da korunmuş gerçekten. Burada bir girişi var. İki girişi var sanırım. Şöyle bir gidelim. Burada bir girişi var. Yani içeriye de çok girmek istemiyorum. Şey yapmayalım yani böyle. Şuradan göstereyim. Bakın burası da Pritanion. Ee, burada da yürütme heyetinin çalışma binası imiş burası. Ve burada ayrıca yabancı diplomatlar da konuk ediliyormuş, ağırlanıyormuş. Pritanion'un günümüzde bu görülen yapısı Roma İmparatorluk dönemine ait ve bir onur yazıtına göre milattan sonra üçüncü yüzyılda da kullanılıyormuş. Bu da önemli bir bilgi. Ve ayrıca şöyle de bir şey var. Hestia'nın kutsal ateşi de sürekli olarak burada yanıyormuş arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Tabi Bouleuterion daha böyle bir korunmuş, günümüze kadar gelmiş ama burada da şöyle bakın, tam böyle bir ortada düz bir alan var. Yine şurada da böyle bir anıt da var. Onu da görüyoruz. Bu ikisi böyle yan yana Agora'nın karşısına inşa edilmiş bu yapılar. Bakın bu yoldan da şimdi geri iniyoruz. Çıktığımız yol Priene'ye gir-, girerken ilk çıktığımız yokuş burasıydı. Şimdi yine buradan aynı şekilde iniyoruz. Yani çok düzgün bir yol olduğunu söyleyemeyeceğim. Şöyle taşlar var. Bu tarafta onlar da yok. Biraz böyle daha dikkatli dikkatli gidiyorum. Burası kentin doğu kapısıymış ve sur duvarı. Şöyle göstereyim. Burada böyle devam ediyor. Ya burada bir şey var ama çok okunmuyor. Ben de zor okudum. Milattan önce dördüncü yüzyılda Priene'nin kuruluşu. Milattan önce dördüncü yüzyıl. O tarihten bu yana e, hemen inşa edilmiş. O şekilde söyleniyor. E, dört ya da beş kapı varmış sur duvarında. Ve birçok da küçük geçitler oluyormuş. E, bu kapıların yanı sıra.
Ee, bunu da söyleyelim. Bu surlar milattan sonra on üçüncü yüzyıla kadar e, kentin tüm kullanım süresi boyunca kullanılmış, e, onarılmış, yine kullanılmaya devam edilmiş. Onu da belirtelim. Yani bu bayağı uzayıp gidiyor herhalde. Biz sadece bu kısmını görüyoruz. Burada böyle bir rekonstrüksiyon çizimi var. Doğu kapısı çizimi. Ben buradan geçeceğim şimdi. Az önce bahsettiğim yer şurası yani. Buradan gideceğim. Artık bitiriyoruz. Bakın Priene'den çıktım şimdi. Tam böyle indim. Burada böyle bir su kemeri var. Bu su kemeri buradan geliyor. Burada da Priene'ye aitmiş yani, öyle söylediler. Buraya böyle akıyor. Hala akıyor. Burayı böyle biraz canlandırmışlar. Bir restoran falan olmuş daha evvel. Hatta şöyle şurada mutfak falan da var. Böyle bir merdivenli bir yer burası. Buraya doğru yukarı doğru gidiyor ama sonra kapanmış. Böyle kaderine terk edilmiş gibi adeta ama burası yine böyle güzel bir görüntü. Fotoğraf severler için. Az önce gelin damat vardı. Fotoğraf çekimi yapıyorlardı. Güzel bir yer yani. Benim de karavan burada. Bakın manzarayla beraber karavanı şöyle alayım. Karavan duruyor.